Kaçımızdan kaçımızın normal olmadığına dair.
Evet.
Ben de şimdi size başka bir sayısal veri söyleyeceğim. Ee, her dört kişiden birinin aldatmaya temayülü var. Çünkü D R D dört geninin farklı bir polimorfik özelliğini taşıyor.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla yani e, hayır fark etmiyor.
Kadınlarda, erkeklerde de var mı o gen?
İkisinde eşit. Yani her dört kişiden biri toplumda aldatmaya meyilli insanlar.
Bir. Yani nedenler üzerinde dururken tabii bunların, bu tabii kesin.
Bir tanesi bu. Ciddi bir tanesi muhakkak ki bu.
Tabii.
Ee, birçok kişi e, işte risk almaya da meyilli. Uyuşturucu madde kullanmaya da, alkol e, bağımlılığına da veyahut da işte yüksekten atlamaya da, hızlı araba kullanmaya da, aldatmaya da. Yani bunlar hep beynin aynı bölgelerindeki, evet değil ama D N A üzerindeki bir şey.
Tabii, tabii bu bir hastalık değil. Tabii bir, bir yapı, bir özellik. Bir yere kadar tabii kişilik bozukluklarının ortaya çıkması.
Evet.
Üstelik kişilik bozuklukları olan kişiler de bazen bizlerden çok daha etkili toplumda, değil mi? Daha etkili, daha yetkili, daha söz sahibi, daha fazla, yani onun için çok zor hakikaten.
Evet. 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 Peki, peki bu e, takıntılar mesela, yani beni aldatıyor diyerekten e, kafasına takan, hem hayatı kendisine hem karşısındakine sonunda zehir eden, sonra da tabii ki gidip öldüren. Yani e, vakkalar arasında hatırladığınız, sizin e, şey yaptığınız, başlangıçta takıntı olduğunu fark etmediğiniz ama daha sonra takıntı olduğu ortaya çıkmış olan mesela böyle olaylar var mıdır?
Evet, tabii. Şimdi efendim, bütün bunların ortaya çıkışında hakikaten çocukluk döneminde geçirilmiş olan travmaların, çocukluk dönemindeki yaşantıların çok fazlasıyla etkisi var. Birazcık müsaade edersin bir iki şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Çünkü bizim bütün davranışlarımız kavramlardan oluşuyor. Kavram ne demek? Dış dünyanın bizde bıraktığı izler. Kavramlarla düşünüyoruz, kavramlarla konuşuyoruz. Kavram olması ve bunların hepsi de bir insanın içinde yaşadığı doğal ve toplumsal ortamdan gelen iletilerle oluyor. Evvela kavramlara bizim verdiğimiz anlamlar birbirinden farklı. Hatta biliyorsunuz kavramların gelişmesinde çocukta işte elma nedir? Yuvarlak bir cisimdir. Elma nedir? Kır, hayır. Elma evvela bir meyvedir. Yani evvela o kavramın özünde anlaşmak lazım. Ayrıca kavramlar bunlar da bitmiyor. Her kavramın bir ilk örneği var. Her kavramın bir değeri var. Her kavramı elde etmek için ödenilen bir fiyat var, bir bedel var.
Bedel.
Kimisi parayla, kimisi çabayla, kimisi çalışmayla. Ve bütün bunlar kavramın değerini oluşturuyor ve bütün bunlar bizim davranış biçimimizi, buna şema deniyor şimdi, davranış şemamızı oluşturuyor. Onun için eğer bir insanda kıskançlık gibi bir şey varsa mutlaka bu çocukluk devrinde o kavrama, verdiği değerin, o kavramın duygusal yükünün birbirinden çok çok basit bir kelimeye reaksiyon testi vardır. E, herkes anne deyince baba der. Ama bu yüz kişiden yirmisi böyledir. Kimisi nefret der, kimisi din, e, e, kızgınlık der, kimisi öfke der, kimisi... Neden? Çünkü o kavrama o çocuğun verdiği yahut o kişinin yüklediği yük bu şekildedir.
Yükledi.
O zaman zaten buradan kıskançlığa geleceğim. Kıskançlık için de aynı şey söz konusu. Kıskançlık kavramına o kişi nasıl bir duygusal yük yüklemiş, kıskançlıktan ne anlıyor, kıskançlığın onun için değeri nedir, kıskançlık nasıl bir şema oluşturmuş ve o değere karşılık da ne ödeyebilecek? Kendini mi feda edecek, sevdiği bir insan için bir fedakarlıkta mı bulunacak, yoksa madem ki biraz narsisistikse, biraz kendini beğenen bir insansa, madem ki bunu bana yapıyor, beni bu kadar üzüyor, o halde ben de onu üzerimin sınırı ne olacak, derecesi ne olacak?
Hocam çok özür dilerim. Orada kıskançlık e, sorununu yaşayan kişi ödeyeceği bedeli hesap edebiliyor mu? Onu düşünebiliyor mu?
Şimdi bu söylediklerim patoloji değil.
Hı.
Bunlar normal olarak bütün
Henüz normal kıskananlar da.
Ha, yani.
insanlarda olan kavrama, onun yüklediği yükle değişen şeyler veyahut verdiği de. Ha, böyle bir durum. Bir sürü başka nedenler de varsa, işte söyledikleri kalıtımla gelen bir neden varsa, içinde yaşadığı çevrede gelen iletiler, onun biraz daha takıntılı, biraz daha duyarlı, biraz daha duygusal bir insan olmasına neden gösteriyorsa, bir sürü ruhsal öğretiler var. Hastalıkların ortaya çıkması için o öğretilerdeki kuramlar o kişinin yaşar, yaşantısı için geçerli olduysa, buradan sonra yavaş yavaş o doğrultuda patoloji başlıyor. O doğrultudaki patolojinin en son aşaması da bizim kıskançlık paranoyası dediğimiz yahut kıskançlık düşüncesi dediğimiz, artık gerçekte hiçbir bağlantısı olmayan, hiçbir ilişkisi olmayan bir durum. Zaten kıskançlık insanda iki türlü duygu vardır. Haz veren duygular, elem veren duygular. Kıskançlık elem veren duygular içerisindedir. Elem veren duygular bir insanda ya kaygı yaratır, ya korku yaratır, ya öfke yaratır, ya şiddet yaratır. Yani o kişinin e, e, olumsuz tarafları, evet.
Olumsuz.
Tabii bu yarattığı şiddet karşı tarafın yok olmasına kadar gidebilir. Yani cinayetlere kadar sonlanabilir.
Evet. Peki, peki az ama dozunda bir kıskançlık aynı zamanda beraberlikleri de e, daha e, sağlıklı tuttuğuna dair de bazı iddialar var. Yani ilişkide kıskançlık olmazsa öbürü ondan sonra beni hiç mi kıskanmıyor, e, hiç mi
Sevilmediğini düşünüyor.
Ama şimdi bakın, e, insanlarda deniliyor ki çok daha pratik olarak üç türlü benlik var.
bana değer vermiyor diye düşünmez mi?
Birisi çocuk benliği, birisi ana baba benliği, birisi erişkin benliği. Çok defa erişkin benliğiyle kurulmayan ilişkiler ve iletişimler daima sorun yaratır.
Evet.
Bu dedikleriniz çok doğru, çok geçerli ve çoğu kişi için de e, hakikaten söz. Ama bunlarda daha çok ya çocuk benliği var, iki türlü çocuk benliği oluyor. Ya her şeye evet diyen, boyun eğen, zaten karşı taraf bunu çok seviyor. Ben ne dersem yapıyor, ne istersem, yahut her şeye karşı gelen. Tabii her şeye karşı gelen bir çocuk benliği bu kıskançlıkta şiddete kadar gelebilir. O insanı ortadan kaldırmaya kadar gelebilir. Zaten bütün sorunların çözülmemesinde çok önemli etken erişkin benliğiyle ilişki kuramamamızdan. Bir taraf çocuk benliği taşıyor, öbür taraf ana baba benliği. İki türlü ana baba benliği var. Birisi hoş gören, aslansın, kaplansın falan. Birisi de kınayan.
Evet. Tabii siz bambaşka bir pencereden bakıyorsunuz
Yani,
Tabii.
dünyaya. Bense başka bir pencereden bakıyorum. Ve kıskançlık olsun, aldatma olsun, bir takım işte e, bu tip sorunları hep aslında insanın benliğinde var olan, yani biyolojisiyle, genetiğiyle, beynindeki moleküllerle e, bir şekilde onun, evet.
tabii bunlar mutlaka etkili. Ama bütün bunlar dışında, ama bütün bunlar dışında içinde yaşadığı